Bir dakika bir şey söyleyelim mi? Burada ne kadar kekik ekildiğini, ne olduğunu. Evet arkadaşlar, bu sene görüyorsunuz kekiğimizin boyu bir karış civarında. Kuraklık çok kötü bir şekilde etkiledi. Allah inşallah hayırlı yağmurlar, hayırlı rahmetler ihsan eylesin. Denizli Pamukkale'nin Gözler Mahallesi'ndeyiz şu anda. 1994 yılında kekiğin ilk başlangıcı üretildiği, başlatıldığı yerdeyiz. Ve şu anda Denizli ve civarında, Pamukkale'nin tüm mahallelerinde, Güney'in, Çal'ın, Buldan'ın tüm yerlerinde hemen hemen 180 bin dekar kekik tarlası var. Bundan da yıllık 18-20 bin ton kekik üretiliyor. Ama bugüne kadar bu seneki gibi hiçbir zaman kuraklık olmadı. Bu sene biraz gördüğünüz gibi diz boyu olan kekiklerimiz bir karış. Dolayısıyla geçen sene biz bu kekiği 10 liraya 12 liraya verdik. Bu sene kekiğin fiyatı az olduğu için 15 liradan 14-15 liradan aşağı olacağını düşünmüyorum. Kekiğimiz bin bir türlü derde deva. Her türlü hastalıklara şifa, yağından, suyundan tamamıyla katma değeri yüksek bir ürün.